Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Millet İttifakı'nın HDP ile yakınlaşması sonrası İyi Parti'den istifa eden Yavuz Ağıralioğlu, PKK'nın sözde yöneticilerinin Kemal Kılıçdaroğlu'na destek açıklamaları yaparken İyi Parti'nin sessiz kaldığını söyledi. Yavuz Ağıralioğlu, Altılı Masa'da yaşanan adaylık krizi sonrası zehir zemberek bir açıklama yapmıştı. Altılı Masa'nın partisine tuzak kurduğunu söyleyen Ağıralioğlu, Millet İttifakı'nın HDP ile olan yakınlığına isyan etti. Terörün gölgesinin düştüğü yerde olmayacağını söyleyen Ağıralioğlu, millet tercihiyle baş başa kalamamış, tercih sıkışmıştır. Kurduğumuz masada bize pusu kuruldu. Biz terörün gölgesinin düştüğü yerde olmayız. HDP, Türk demokrasisinin şantajcısına dönüşmüştür. Çocuk katilini övenle kazanmaktansa kaybedelim, dedi. Ağıralioğlu, daha sonra bir açıklama daha yaparak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermeyeceğini duyurdu. PKK'nın sözde yönetici kanadının Kemal Kılıçdaroğlu adaylığına destek çağrıları yaptığı süreçte Yavuz Ağıralioğlu'ndan yeni bir açıklama geldi. Gazeteci Hande Fırat'a konuşan Ağıralioğlu, Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kazanması durumunda siyaset kulvarının sıkışacağını belirtti. Kılıçdaroğlu kazanması durumunda parti kurmak zorunda kalabileceğini de söyleyen Ağıralioğlu, Kemal Bey kazanırsa, bu kazancın siyaset kulvarını sıkıştıracağını düşünüyorum. O yüzden bir sonraki seçim, erkene alınmak zorunda kalacaktır. Kemal Bey kazanırsa hemen parti kurmak zorunda kalabilirim, şeklinde konuştu.